Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Yurt içi piyasalar açısından önemli bir hafta. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Dolayısıyla hafta içerisinde Merkez Bankası ile ilgili gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Merkezle ilgili beklentilerin de yine hafta içerisinde fiyatlar üzerinde etkisini de hissedebiliriz. Onun dışında okullar bugün başladı. Bir hafta sonra öğrencilerimiz eğitim hayatına devam ederken biz de Mesut Bey'i tekrardan aramızda görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. O da izinden döndü. Gayet mutlu, dinlenmiş bir vaziyette ve heyecanla sizlerle buluşmayı bekliyordu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok heyecanlı değilim. <chuckles> Yani tatil daha heyecanlıydı.
<laughs>
<chuckles> Öyle söyleyeyim. Gerçi bir şey de yapmadım. İstanbul'da kaldım da. Yine de tatil her zaman daha heyecanlı diyelim.
Evet. O zaman Mesut Bey daha fazla sözü uzatmadan hemen size bırakıyorum. Bir Borsa İstanbul yorumunuzu almak isterim. Nasıl bir açılış bekliyorsunuz ve yeni haftada hangi teknik seviyeleri öne çıkarıyorsunuz? Sonrasında da zaten yatırım danışmanlığının yayınladığı haftalık bültendeki teknik önerilere geçeriz.
Evet, şimdi 7853'ten kapattık. Ben borsayı bıraktığım gün, yani Cuma günü, 2 hafta önceki Cuma günü diyelim. 7800'ler önemli bir destek, eğer altında kapanış yaparsa haftaya çok olumlu bir sinyal oluşturmaz diye bahsetmiştik. Gerçi hemen altında kapanış yaptı ama pazartesi günü baktığımız zaman teknik sonuçta pazartesi baktığımız zaman çok sert bir değer kaybı gördük. Hafta ortasına kadar da devam etti. Gördüğünüz gibi geçen 2 hafta önceki diyelim 10 Kasım'daki bu kapanışımız 7770 seviyesinden olmuştu ve pazartesiye sert bir geri çekilme, salı günü de aynı şekilde geri çekilme hız kazanmıştı. Yaklaşık bu 100 günlük hareketli ortalama ki biz uzun süreden beri bu grafiği kullanıyoruz. 100 günlük hareketli ortalama bölgesini test etti ve tepki hareketi gördük. Burada sektör ve hisse bazlı hareketler ön plana çıktı geçen hafta. Özellikle ulaştırma sektörü. Hatta şöyle hemen bir bakalım.
Evet. Ulaştırma, teknoloji, bilişim bunlar geçtiğimiz haftanın öne çıkan sektörlerindendi.
Bakın. Evet,
Bankalar biraz geride kaldı.
Evet, ilginç olan tarafı hemen şey yapayım. Şimdi Borsa İstanbul BIST 100 1.06 yükseliş sergiledi ama BIST 30 tarafı %2.30'luk bir yükseliş sergiledi. Ki bunda da işte Türk Hava Yolları'nın birkaç hisse var. Bunun etkisinin çok olduğunu gördük. Hemen şöyle bir sektör endekslerine bakarsak, bakın burada ulaştırma, Türk Hava Yolları'nın etkisi %9'luk bir kazancı oldu sektörel anlamda. Sonrasında bilişim sektörü geliyor. Bankacılık sektörü yine BIST 30, pardon, BIST 100'den pozitif ayrıştı bir tık da olsa. Bir de teknoloji tarafı.
olumlu olarak görüyoruz. Turizm sektörü, metal ana, işte Kardemir, Ereğli gibi bunlar da maalesef en fazla değer kaybeden sektörler. Yine gıda, içecek tarafı. BIST 30 şirketlerine baktığımız zaman, pardon niye gelmedi? BIST 30 şirketleri bu hafta şey gelmedi.
Daha açılmadı, evet.
Data, evet datalar gelmediği için, sıfır gösterdiği için.
Fiyatlar.
Dediğim gibi biraz daha böyle sektör, bankacılık sektörüyle başladı. Sonra işte özellikle geçen hafta bir iki kaç rapor geldi, şirket raporları. İşte Cuma günü Ülker'e ben takip ettiğim kadarıyla hafta içinde Sabancı'ya geldi. Bunların da etkilerini gördük hacim artışlarında. Teknik tarafa dönersek dediğim gibi yine 7800'lerde bir kapanış gerçekleştirdik. Yani çok da fazla bir etkisini görmedik geçen haftanın. Düşüş %4'e yakın düşüş, sonra toparlanma %1'de yukarıda. Teknik göstergelerde toparlanma var. Özellikle kısa vadeli RSI gibi göstergelerde toparlanma var ama burada mühim olan, bana göre mühim olan hacim eksikliği. Yani 75 milyarlık hacimleri görüyoruz veya 80 milyarlık. Şimdi hafta genelinde de 80 milyarmış. Şimdi burada teknik olarak ben 100 günlük hareketli ortalama ki uzun vadeli bir hareketli ortalamadır. O yüzden altında kapanışlarda çok olumlu sinyaller orta vadeli oluşturmaz. O yüzden hafta kısa vadede ve haftada genelinde bu 100 günlüğü ana destek olarak takip edeceğiz. Şu anda 7560 bölgesinden geçiyor hafta içerisinde. Tabii ki bu yükselecek. Bunun üstündeki kapanışlarda yükseliş devam eder. Tepki hareketi devam eder. Bir olumlu tarafta bu zirveden başlayan düşüş trendi, hatta Perşembe tam bölge test etti, bölgede kapanış yaptı. Cuma günü bunun üstünde kapanış yaptı. Bu teknik anlamda olumlu ama burada 50 günlük basit hareketli ortalama 7950 bölgesinden geçiyor. Ben 7950 ve tabii ki önemli bir direnç 8085. Biz şurada 25 Ekim'deki test edip çok sert gerilediğimiz 7400'ler var. Şimdi ben burada yukarıda 7500 100 günlüğün üstünde 7950 bantını, yani 50 günlüğü önemsiyorum. Eğer bu 50 günlük hareketli ortalama üstünde kapanışlar görürsek bu durumda ben bu 8100 diyelim, 8100'ün pas geçirip şu 8250-300 bantına doğru bir ilk etapta bir hızlı bir ivme kazanmasını beklerim açıkçası. Ama burada tek bir şartım var. Yani burada şu 50 günlüğü kırarken <clears throat> böyle 70 milyarlar, 80 milyar değil, en azından 100 milyarın üstünde bir yani hacim artışı gerekiyor. Hacim artışı olmadığı sürece böyle yükselişler sonrasında da böyle satışlar görebiliriz. Kar satışları görebiliriz. Bir süre daha belki bu geniş banttaki hareket devam edebilir. Ama gördüğünüz gibi 50 ve 100 günlük hareketli ortalama artık giderek birbirine yaklaşıyor. Belki 2 hafta içerisinde Tabii sert fiyat hareketlerinde aşağı yukarıda bunlar daha hızlı hareket edebilir ama baktığımız zaman giderek bir 10 gün 15 gün içerisinde birbirine çakışacak. Yani kırılım orta ve uzun vadeli bir kırılım olacak. O açıdan bunları kısa vadeli takip edeceğiz. 7500'lerin pardon 100 günlüğün altında kapanışta ise daha önceki 7400'ler pas geçilip 7300 ve hatta 7100 bantına kadar da bir gerileme söz konusu olabilir. Kırılımlarda hacim önemli. Bir günlük üstünde hacimsiz kapanış veya altında 100 günlüğün altında kapanış kırıldı anlamına gelmez. O yüzden bu hafta özelinde yine hacme bakacağız. Dediğim gibi belki Perşembe gününe kadar çok ekstra bir haber trafiği olmazsa böyle hacim düşük olabilir ama Merkez Bankası faiz kararı sonrasında biraz daha hacim artışı bekliyorum diyebilirim.
Hadi o zaman haftalık teknik önerilere geçelim. Şimdi geçmeden önce siz Brisa'nın grafiğini hazırlarken ben de hemen izleyicilerimiz için duyurusunu yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere her hafta yatırım danışmanlığı birimi haftalık bültenlerini yayınlıyor. Haftalık teknik bültenimizde de bu hafta 4 tane hisse senedimiz var. Brisa, Enka, Logo ve Turkcell 4 tane hisseyi belirlediler bu hafta özelinde ve biz de zaten saat 9.30 yayınımızda her pazartesi size bu önerileri en hızlı şekilde iletmek için yayın yapıyoruz. Şimdi Brisa'nın teknik yorumuyla başlayalım. İyi yayınlar, iyi haftalar dileyen izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Sizler için de güzel bir hafta olsun. Soruları iletmeyeceğim. Şimdiden söyleyelim. Çünkü 4 tane hissenin teknik analizini yapacağız. Zaten sonrasında da piyasa açılmış olur. Evet Mesut Bey, söz sizde.
Evet, ben şu şeyi açayım da en azından fiyatlarını da söylemiş olurum. Haftalık bülteni bulmaya çalışıyorum da. Evet, fiyatlarını da söyleyeyim.
İsterseniz onu ben yansıtırım.
Ha, tamam, yansıtma değil.
Siz başlayın Brisa'ya.
Ben de şey, çünkü burada şey yazmadıydım, ana ekranında kaldı asıl şeyler ama şöyle bakabiliriz. Şimdi Brisa'ya geldiğimiz zaman Brisa bilançosu beklentilere paralel geldi. Nötr bir bilanço geldi. O yüzden de çok fazla hareket etmedi ama Brisa biraz da endeks gibi hareketin olduğunu görüyoruz. Ekim ortasından itibaren ve hatta şu şeyi aynı endeksteki gibi 25 Ekim'i saymazsak veya 25 Ekim'den sonra kabaca aşağıda 79'lar, yukarıda 86 bölgesinde hareket ettiğini görüyoruz. Hafta içerisinde güzel bir tepki hareketi ki kısmen hacim de buna eşlik etmişti ama sonrasında piyasayla birlikte bir miktar geriledi ama Cuma günü özellikle bu bantın, bu sıkışma alanının üstünde ve hacim artışı ile birlikte bir kapanış gerçekleştirdik. Kısa vadeli ve trend göstergeleri alım bölgelerinde ve pozitif eğilimde. Sadece MACD hala sıfırın altında ama şöyle biraz genişletirsek o da trigger'ın üstünde, yani sıfıra doğru bir alım bölgesine doğru ataklar görüyoruz. Teknik anlamda olumlu olarak değerlendiriyoruz. Burada 92.75 bizim yukarıdaki ilk önemli direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor hedef noktası olarak.
Diğerine istersen aşağıda da 85-70 de haftalık
Şimdi evet, geçelim. Enka'ya.
stopumuz Enka. Enka'da da şunun grafiği vardır herhalde. Evet. Yanılmıyorsam evet. Şuydu.
Enka teknik yorumu yönetmenimden de rica edeyim yorumlar kısmına.
Şimdi evet. Şimdi Enka'da geçen hafta da öneri listemizdeydi. Hatta pazartesi günü, geçen hafta pazartesi şu gün mü? Evet. Cuma'dan güzel bir hareketi vardı. Hacim artışıyla birlikte. Pazartesi de güç açıldı. Hedef fiyatımızın hemen altından geri döndü. Stop olmadık ama sonrasında da dar bant hareketini yaptığını görüyoruz. Şimdi MACD bir kere alım bölgesine geçti son iki işlem gününde. Evet, hafta başındaki o hareketi ve hacmi hafta genelinde göremedik ama teknik göstergelerde de toparlanma oldu. Hem trend göstergeleri hem orta ve kısa vadeli hareket göstergelerdeki bu alım bölgelerine doğru seyir olumluydu. Bu hafta özelinde de yine burada Enka'yı öneri listemizde tutmaya devam ettik. Burada benim gördüğüm, evet artık şu 34-40 bölgesi önemli bir direnç oldu ama benim gördüğüm en önemli direnç bölgesi buradaki 35 diyelim. Bizim hedef fiyatımız da 34.96 idi. Bu bölgeye kadar hareketlenme beklenebilir. Teknik anlamda bir miktar olumlu diye bir miktar demeyelim de yani göstergelerdeki bu alım bölgelerine doğru pozitif seyir olumlu olarak değerlendirebiliriz.
Evet, üçüncü hissemiz logoydu haftalık önerilerde.
Evet. Evet, geçen hafta içerisinde de öneri verdiydik, günlük önerilerde. Burada Logo Cuma günü bir açıklama yaptı. Geri alım programının devam edeceğine dair 400 milyon TL'lik. Bu yeni bir haber de şöyle ki zaten mevcutta bir programı vardı. Geri alım programı vardı. Buna ek olarak bu büyük bir ihtimalle bitiyordur. 400 milyonluk 100 milyon TL'ydi yanılmıyorsam bir önceki. Genel kurulda onaylanmak üzere 400 milyonluk yeni bir geri alım açıkladı. Pay alımı açıkladı. Bunun etkisini görebiliriz. Normalde hani nötr zaten ilk defa yapsaydı biraz daha olumlu tepki verirdi de zaten şirketin haberlerinde baktığımız zaman sürekli böyle geri alım yaptıklarını görüyoruz. Şimdi önemli bir bölgeyi geçen Perşembe günü kırdı. Önemli bölge dediğimiz kabaca 70 bölgesi ve 50 günlük hareketli ortalamanın da geçtiği bölgeydi. Cuma günü de hacim artışı ile birlikte gün içi bir zirveye 77'leri test edip bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Özellikle bu son 2 günlük yükselişte, hafta ortasında başlayan yükselişte Perşembe ve Cuma, ki Cuma işlem hacmiyle birlikte şu 50 günlüğün üstünde tutunmasını olumlu olarak değerlendirdik ve teknik göstergelerdeki pozitif seyirle birlikte Öneri listemize, haftalık öneri listemize 77.80 hedef fiyatıyla bunu eklemiş olduk. Ki 77'yi de Cuma günü görmüştü. Şurası 77.80 bir tık daha önemli bir direnç olarak görüyoruz.
Evet, son hissemiz Turkcell.
Şunu da kaydedelim. Evet, Turkcell'de bizim model portföyümüzde de olan hisselerden. Şimdi Turkcell'de güzel bir bilanço geldi. Bilançoyu çok iyi fiyatlayamadığını düşünüyorum ben. Yani böyle hani çok uçacak bir bilanço da getirmedi amenna ama yeteri kadar da fiyatlayamadı diye düşünüyorum. Bunu da zaten gördük. Yani bilanço sonrasında ve geçen hafta çok dar bir bantta 53 ile 56 bölgesinde hareket ettiğini görüyoruz şirketin ki 56 bölgesi önemli bir direnç. Neden? Çünkü ne zaman Eylül'ün ortasında bir kırıldı ve her yükselişte bu 56 bölgesi direnç çalıştı. Geçen hafta içerisinde de kaç kere test etti bu bölgeyi ama üstünde kapanış yapamamıştı. Cuma günü bu bölge üstünde, yani 56'ların üstünde, bölgesi üstünde kapanış yaptı ve hacimde artış gösterdi. Bu teknik anlamda olumlu olarak değerlendirebiliriz. Ayrıca burada MACD zaten bir süreden beri orta vadeli gösterge de alım bölgesindeydi. Hem MACD'de hem RSI'de hem trend göstergesindeki bu pozitif eğilim olumlu. Burada da 59.10'du yanılmıyorsam hedef fiyatımız. Evet, 59.10 burada hedef fiyatı olarak belirledik. Dediğim gibi bu 56'ların üstünde kapanışlar, bu bölgenin üstündeki cuma günkü kapanışı teknik anlamda olumlu olarak değerlendiriyoruz.
BRISA, Enka, Logo ve Turkcell 4 tane hisse senedi önerimiz vardı haftalık tarafta ve dördünün de teknik analizini gerçekleştirdi Mesut Bey. Öncesinde de tabii ki yeni hafta için Borsa İstanbul beklentisini dinledik. Saat 12'de de Onur Altın'la birlikte küresel piyasaları ele alacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.